Merhabalar, ben Neslihan Zabcı. Bugün Şeyda Postacı ile birlikte editörlüğünü beraber yaptığımız Çocuk ve Ergen Psikanalizi, Kuramcılar ve Kavramlar kitabı üzerine konuşacağız.
Aslında bu kitabın yazılma süreci psikanaliz defterlerini çıkartmak üzere bir araya geldiğimiz ilk toplantılardan itibaren başladı diyebiliriz. Bizler iki Psikanaliz Derneği'nin çocuk ve ergenle çalışan üyeleri olarak iki bin on sekiz yılının Ocak ayında bir araya geldik psikanaliz defterlerini çıkartmak üzere. Yine Ocak ayında bir arada olmamız anlamlı çünkü beşinci yılımızı da doldurmuş oluyoruz bu arada. E, Yapı Kredi Yayınları ile işbirliği içinde çocuk ve ergen psikanalizi alanında ne gibi etkinlikler düzenleyebiliriz, nasıl projeler yapabiliriz diye düşünürken e, beyin fırtınası yaptığımız bir sırada oluşan projelerden biri bu kitaptı. E, amacımız çocuk ve ergen psikanalizinin psikanaliz kuramına yaptığı katkıları ele almaktı ve psikanalize ilgi duyan herkesin yararlanabileceği bir kaynak kitap olsun istedik. E, kitapta yer alan kavramları seçerken psikanalitik okumalarda ve vaka çalışmalarında sık geçen, yaygın kullanılan kavramları ele almayı düşündük. E, kitabın e, içeriğini iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir yılları arasında yayın kurulunu oluşturan e, Tijen Demiröz, Sezai Halifeoğlu, Talat Parman, Alper Şahin, Z- Z- Neslihan Zabcı ve ben birlikte oluşturduk. Her birimiz seçtiğimiz kuramcı ve kavramlarını elimizden geldiğince özetlemeye çalıştık. Aslında çok da kolay bir çalışma oldu çünkü yılda iki kitap çıkartma alışkanlığı edinmiş bir ekip olarak e, birlikte güzel bir çalışmanın ürünü oldu.
Ve her e, bütün tabii bütün psikanalizdeki bütün kavramları e, alamadık bu kitaba. O tabii çok geniş olurdu. Ama özellikle çocuk ve ergen e, psikanalizinde e, veya çocuk ve e, ergenle çalışan kuramcıların kavramlarını e, ele aldık. Yani bir seçki yaptık aslında.
Evet. Hı hı.
Ama bu, bu tabii bu seçki, bu kavramlar bir tek çocuk ve ergenlerin ergenler için değil, e, yetişkinle çalışan kişiler için de e, eşit olarak anlamlı.
Hı hı. Ve psikanalize duyan, ilgi duyan herkes için aslında psikanalize ilgi.
Psikanalize ilgi duyan herkes için de anlamlı.
Muhakkak dahil etmediğimiz kuramcılar ve kavramlar olmuştur. Ee, biz süreç içerisinde ikinci, üçüncü ve diğer baskılarda e, aldığımız geri bildirimler doğrultusunda yeni bölümlerle bu kitabın gelişmesini ve büyümesini amaçlıyoruz. Bir de bu kitabın oluşumu açısından ben kişisel bir e, deneyimimi paylaşmak isterim.
Ee, ilk psikanaliz toplantısına girdiğimde hiçbir şey anlamadığımı hatırlıyorum ve yabancı bir dil konuşuluyormuş gibi gelmişti bana. Ee, psikanalizle ilk tanışma biraz böyle bir etki bırakabilir. Ee, bunun bir sebebi tabii ki e, yeni bir kuramla, yeni bir terim ve kavramlar bütünüyle tanışmak. E, ama esas sebebi aslında çocukken bildiğimiz ama sonra büyürken unuttuğumuz bilinç dışının dilini e, bastırmaya ve unutmaya başlamış olmamız. O yüzden psikanalizle tanışırken e, böyle bir zorluk oluşabilir. E, benim kendi kişisel arzum aslında psikanalize merak duyan, bilinç dışını keşfetmeyi arzulayan kişilere biraz davet eden bir kılavuz kitap oluşturmaktı.
Evet, kılavuz kelimesi bence önemli çünkü psikanalitik metinleri e, takip etmeye çalışırken e, bazen bir kavram anlaşılmayabiliyor. Ve tabii o metinde de o kavramın açıklaması yok. Dolayısıyla o anlamda bir referans kitap olacak. Yani kolaylıkla e, o kavramın e, buradaki açıklamasını e, ki gayet anlaşılır bir dille yazmaya gayret ettik.
Evet.
Kim tarafından geliştirilmiş ve kısaca e, özet olarak neyi ifade ediyor, e, kolaylıkla e, buradan takip edilebilecek.
Ve gerekirse daha ileri merak edenleri de yeni bilgiler araştırmaya sevk edecek.
Onun için, evet, evet.
Evet.
O nedenle meslektaşlar için önemli bir referans olacağını düşünüyorum. Çocuk psikanalizinin ilk düşüncesi aslında e, ilk Freud'la başlar. bin dokuz yüz dokuz yılında e, yayımlanan e, Küçük Hans e, analizi. E, Freud asla çocuklarla çalışmamıştır direkt olarak. E, ancak Küçük Hans'ın analizi babasıyla mektuplaşma yoluyla olmuştur. Dolayısıyla ilk uygulayıcı e, tabii ki Freud değildir. E, çocuklarla ilk çalışan e, değildir. Ancak bu düşünce, yani bir çocuğun analizi düşüncesi ilk olarak e, Freud'la başlamıştır.
Küçük Hans'ın analizi Freud için çok önemli bir çalışma olmuştur. Çünkü bu sayede kuramının ve öne sürdüğü kavramların doğrulamasını yapabilmiştir. Hans'ın analizinin anlatımı sırasında yer alan ufak notlarla da çocuk psikanalizine bir çerçeve çizmiştir.
bin dokuz yüz yirmilerde Hug Helmut'la başlamış ilk e, çocuk gözlemi, yani psikanalitik bir bakış açısıyla sistem, sistematik çocuk gözlemini yapan ilk kişi aslında Hug Helmut. Bu bazen hep Klein, Melanie Klein olarak bilinir ama aslında Hug Helmut'tur.
E, serbest çağrışımın, yani yetişkindeki serbest çağrışımın yerini oyun da alabilir. Çocukta oyun yoluyla bu serbest çağrışım e, tekniği geçerlidir. E, oyun da bir serbest çağrışımdır diyen, e, aslında bunu düşünen e, ilk kişi Hugh Helmut. E, ama altı yaşından küçük çocukları analize almamış, e, yorumdan kaçınmış. Yani şu andaki bildiğimiz anlamıyla e, bir e, yorumun olduğu, çocuğun iç dünyasının yorumlarla e, ele alındığı, analiz edildiği ve kapsandığı bir teknik olarak değil de daha çok gözlem e, ve yorumun olmadığı e, bir e, tarzda Hugh Helmut çocuklarla çalışmış. E, tam bir analiz diyemiyoruz o anlamda. Kendi çocukların kendi evinde, kendi oyuncaklarıyla e, uygulamış. E, ve daha çok amacı e, gözlem e, o, o zamanlar ki bunlar bin dokuz yüz yirmilerden bahsediyoruz. Daha sonra Klein e, erken yaşta çocukların da analize alınabileceğini söyleyerek, gerçi o da ilk çocukların kendi evinde e, kendi oyuncaklarıyla bu analizleri yapmış. Ama ilk hastası olan Fritz örneğin beş yaşında, e, onun da kendi evinde e, olmuş bu analizi, ama Klein Helmut'tan, Hugh Helmut'tan farklı olarak yorum tekniğini kullanmış. Dolayısıyla ve bu yani yorumu kullanan e, bir tedavi olarak e, bu tekniği kullanan e, aslında Melanie Klein. E, ve Karl Abraham'dan destek almış bu e, analizleri yaparken. Daha sonra da e, evde e, bir analizin, bir tedavinin uygun olmadığını e, keşfederek ve söyleyerek e, şu anki gibi bir seans odasında çocukları analize e, almaya devam etmiş. İlk uygulay- ilk uygulayıcılar e, bunlar.
Ee, Hugh Helmut'la ilgili ben bir ekleme yapmak isterim.
Lütfen.
Psikanalize dolaylı bir katkısı da aslında yaşanan trajik bir olay.
Evet, evet.
Ee, ablasının ölümünden sonra yeğeninin e, tedavisini ve bakımını üstleniyor Hugh Helmut ve maalesef onun tarafından öldürülüyor. E, bu trajik ölüm analistlerin kendi çocuklarını ve yakınlarını analize almamalı gerektiklerini, gerektiğini bize öğretiyor. Ayrıca e, tuhaf bir şekilde kendisinin de karşı çıktığı çocukta aktarımın, çocuk ve ergen çalışmasında aktarımın gücünü de bize göstermiş oluyor.
Evet. Ye, yeğeni çünkü açıkça ifade ediyor.
Hı hı.
Ee, beni hani neden e, bu cinayeti işlediniz dendiğinde e, Çünkü beni analiz etti.
Hı hı. Kobay gibi kullandı.
E, kobay gibi kullandı.
Hı hı.
Dolayısıyla o anlamda da e, çok trajik olsa da e,
Hı hı. Bizim çerçevemizi belirleyen önemli bir olan.
çerçeveyi belirleyen yakınların, akrabaların asla analize alınmaması e, noktasında çok e, çarpıcı bir altyapı oluşturdu bu e, vahim olay.
Ee, yaklaşık yirmi sene sürmüş olan bu süreç bin dokuz yüz kırkların başında Britanya Psikanaliz Cemiyeti'nde düzenlenen ihtilaflı tartışmalar toplantılarıyla sistematik bir hale gelmiştir. Her iki tarafında heyecanla ve titizlikle hazırladığı karşı argümanlarla çok üretken bir dönem olmuştur. Ee, iki yaklaşım arasındaki en temel fark çocuk çalışmasında aktarım olup olmayacağı ile ilgilidir. Anna Freud'a göre bu mümkün değildir. E, oysa Melanie Klein bu konuda çok daha ileri gitme cesaretini göstermiştir. E, Anna Freud için e, pedagojik bir yaklaşım vardır çocuk psikanalizinde. Oysa Melanie Klein analistin bu eğitimci rolüne karşı çıkmıştır. Psikanalizle eğitimsel çalışmayı birleştirmenin olanaklı olmayacağını, çünkü böyle olduğunda analistin eğitimsel bir konum alıp süperego rolünü benimseyeceğini, böylece dürtüsel eylemlere karşı bilincin yolunu tıkayacağını ve bastırmanın tarafını tutacağını ifade eder.
Anna Freud'un orada tabii çok çarpıcı, bugün bize çok ters gelen bazı uygulamaları vardı. Örneğin e, eve giderdi. Yani anne baba çocuk ilişkilerini e, derinden anlamak için evlerinde ziyaret edip anne babayla birlikte yemek yemek, sofraya oturmak gibi uygulamalar vardı ki bugün değil mi bunlar e, düşünülemez bile.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
E, o anlamda tabii Klein'la çok çarpıcı farklılıkları vardı.
Evet. Örneğin Melanie Klein, psikanaliz kuramına olan tüm katkılarının küçük çocuklarla geliştirdiği oyun tekniğine dayandığını vurgular. Çocuklarla çalışmanın kendisine e, erken gelişimle, bilinç dışının e, ve yorumların doğasıyla ilgili içgörü kazandırdığını belirtir. Klein, e, bilinç dışı düşlem, iç nesneler ve erken dönem süperego gelişimi gibi kavramları oyun sırasındaki gözlemleri sayesinde geliştirebilmiştir ki bu çok önemli katkılar getirmiştir. Bu keşifleri sayesinde kendisinden sonraki psikanalitik anlayış içinde önemli bir zemin hazırlamıştır. Az evvel itilaflı tartışmalardan bahsettik Anna Freud ile Klein arasında. Aslında bu da çok katkı sunan bir tartışma olmuştur. Çünkü bu çatışmada taraf olmak istemeyen ara bir E, okul, e, bağımsız ekol olarak da adlandırılan ara bir grup oluşmuştur bu sayede. E, ve bu bağımsız ekolün temsilcileri olan Winnicott ve Bion'un katkıları da e, hem çocuk ve ergen psikanalizinde hem de yetişkin psikanalizinde çok önemli katkılar sağlamıştır.
Kitapta otuz altı kuramcı yer alıyor. Bu e, oldukça yüksek bir sayı ve onların da çeşitli kavramlarını e, ele aldık. Yani kavramları tabii ki birden fazla. Örneğin bazı kuramcıların e, beş altı e, kavramı kitapta yer alıyor. Tabii ki e, hepsini e, burada saymak mümkün değil ama Freud, hani bir fikir vermesi açısından Freud, Ferenczi, Melanie Klein, e, Anna Freud, Lacan, e, Winnicott, Bion, e, bunların e, kavramları var. Onun dışında ergenler için çok önemli olan Peter Blos, yani ergeni anlamak için çok önemli olan Peter Bloss, e, bebek çalışmaları, otizm üzerine çalışmalarıyla Esther Bick, e, Donald Meltzer var. Bowlby, tabii erken dönem anne çocuk ilişkisi üzerine e, olmazsa olmazdı. E, Tustin, Dolto, Françoise Dolto, e, Fransız bir psikanalist. Didier Anzieu, tabii ki psikosomatiği anlamak için çok hmm. önemli olan Deri Ben kitabıyla tanıdığımız Didier Anzieu. André Green, Philippe Jamet, e, René Roussillon, e, yine e, bu Yolanda Gample, çağdaş e, psikanalitik çocuklarla çağdaş psikanalitik çalışmada e, çok önemli katkı, katkıları olan Antonino Ferro, e, onun e, bu ikili alan üzerine düşünceleri, e, yani psikanalitik teknikle de ilgili e, katkısı çok e, fazla olan e, yaklaşımını da ele aldık.